Süper Lig'in on üçüncü haftasında Beşiktaş sahasında Samsunspor ile karşı karşıya geldi. bir ila bir sona eren mücadelenin ardından dün akşam VAR kayıtları yayınlandı. Siyah beyazlılar VAR kayıtlarının ardından bir açıklama yayınladı. İşte detaylar. Süper Lig'de son olarak Samsunspor ile sahasında bir ila bir berabere kalan Beşiktaş, mücadelenin VAR kayıtlarının açıklanmasının ardından bir açıklama yayınladı. Siyah beyazlılar açıklamada şu ifadelere yer verdi: Futbol A takımımızın Trendyol Süper Lig'in on üç haftasında Samsunspor'la oynadığı müsabakanın otuz altıncı dakikasında lehimize verilmeyen penaltıya ilişkin pozisyonun VAR kayıtları Türkiye Futbol Federasyonu tarafından açıklandı ve hakem Atilla Karaoğlan'ın penaltımızı vermemek için sergilediği üstün performansı tüm Türkiye izledi. Kamuoyuyla paylaşılan VAR kayıtlarını izlerken, kavram kargaşası yaşayan ve hatasını fark ettikten sonra düzeltmeye çalışan Karaoğlan'ın penaltımızı vermemek için yaşadığı acınası mazeret üretme paniğine, Türk hakemliği adına üzülerek şahitlik ettik. Söz konusu pozisyonda oyuncu dizini kol hizasına kaldırmış ve abartılı şekilde açtığı kolunu topa müdahale etme amacıyla yönlendirmiştir. Bu durumda topun bilerek oynanması ya da dizden sekmesi dikkate alınmaz. Akan oyunda pozisyonu süzemeyen, sonrasında VAR monitöründe değişik açılardan tekrar tekrar izlediği net bir pozisyonda penaltı kararı vermemek için kavramları çorba yapan hakem Atilla Karaoğlan, maçın kaderine direkt olarak etki etmiştir. Merkez Hakem Kurulu da kulübümüze karşı sergilediği negatif tutum artık Sağır Sultan'ın dahi malumu olan Karaoğlan'ı maçımıza atayarak bu skandala çanak tutmuştur. Beşiktaş J K olarak, hakemlik yapmak için yeterli eğitime sahip olmadığına ve daha da önemlisi kötü niyetli olduğuna inandığımız Atilla Karaoğlan'ı sezonun geri kalanında dikkatle takip edeceğiz.